Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün tatil vlog beşi çekiyorum. Bugün son tam günümüz. Yarın kahvaltıdan sonra on ikide odayı boşaltıp saat iki üç gibi yola çıkıp büyük ihtimalle evimize döneceğiz. Hani tatillerin kısası bence makul. Zaten arkadaşlarımı falan da özledim. Setten direkt tatile gelmiştik. O yüzden bir yorgunluk vardı. Burada da yorulduk. Artık eve gidip böyle birkaç gün uzun bir süre dinlenmek istiyorum. Ama tatile gayet hoştu, güzeldi yani. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Yine annemler bizden önce kalkıp gitmişler ve kahvaltı yapmışlar. O yüzden biz çocuklar olarak, yani Hüseyin, Defne, ben şimdi gidip yapacağız kahvaltı. Hadi. Hadi çocuklar.
Hadi.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kahvaltıda çekmeye devam ederim. Gidiyoruz kahvaltıya. Bakalım bugün neler var. Genel klasik her gün olduğu şeyler vardır büyük ihtimalle. Son kırk dakikası falan burada. Ucu ucuna geldik.
Bakayım.
Şimdi kahvaltımız bitti. Havuza gidiyoruz. Ben bugün bir yarım saat kırk beş dakika havuzda böyle dinlenmek istiyorum, böyle yatıp. O yüzden direkt hemen havuza girmeyeceğim. Hatta şu an gidip bir kahve alacağım kendime pastaneden. Pastane nerede? Pastane orada mı? Ben kahve alacağım. Geliyor musun? Gel. Kahve alalım, biraz dinlenelim. Sonra aqua falan yaparız zaten. Şimdi bir on saniye havuza girip çıktım sırf serinlemek için. Snack bar açılmış. Ben çok aç değilim çünkü kahvaltıyı çok geç ettik ama belki bir şeyler atıştırırım, sushi falan yerim diye geldim. Annem acıkmış, annem bir şeyler yiyecek. Biz bir de Bodrum tatili yapma <laughs> kararı aldık. Yani şöyle annemin istediği arabayı alma karşılığında annem beni Bodrum'a götürecek. Çünkü onun istediği arabayı ben istemiyordum normalde. Anne boy atmışım. Oha, boyuma bak. Anne boyuma bak.
Tamam.
Bizim aramızda böyle bir fark yoktu. bir altmış bir, bir altmış iki falan bence. Oo, sushi bugün değişik şeyler var. Somonlu sushi var. Buradaki ton balıklı sushi berbat ama bunlar bayağı iyi. Şu. Şu. Bugün bunu tadacağız. Aa, somonu çıkıyor ama. Şimdi annemle yemek yiyeceğiz. Sushi aldım. Sushi'yi çatalla yiyorum. Bugünkünü çok beğenmedim. Ben şimdi odaya çıktım, biliyorsunuz en son snack barda bir şeyler yemiştim. Bugün şöyle bir karar aldık. Memleketime dönmeden önce bir güzelleşmek istiyorum. Bunun için de bugün spa'ya gideceğim. Artık kirpik mi yaptırırım yoksa cilt bakımı mı yaptırırım hiç bilmiyorum. Normalde her sene hamamda köpük ve kese yaptırıyordum. Bu sene öyle bir şey yaptırmayacağım çünkü hem cildim çok acıyor biliyorsunuz, çok kötü yandım ben bu yıl. Hem de Kese sıktı ya. Her sene her sene aynı şey olmaz. O yüzden bugün önce kirpik lifting soracağım. Ay ipek kirpik soracağım burada yapıyorlar mı diye. Yapıyorlarsa ipek kirpik yaptırmak istiyorum. Çok güzel bir şey. Yaptırsam görürsünüz. Eğer yoksa da cilt bakımı yaptırmak istiyorum. Böyle yüzüm biraz beyazlatsınlar. Çok karardım. O yüzden paraları dökeceğiz artık. Bilmiyorum ne kadar tutar ama burada genelde daha pahalı oluyor. Ama tatilde para harcamak için geliyoruz. O yüzden sıkıntı yok. E tabii orada neler var bilmiyorum arkadaşlar. Kirpik yapıyorlar mı, cilt bakımı yapıyorlar mı? Hiçbir fikrim yok. Bugün tatilin son günü, daha yeni vakit bulduk. Birazdan aşağı kata inip soracağız gidip oradaki çalışanlara. Fiyatını da bilmiyorum artık ne kadar öderim. Hiçbir fikrim yok. Umarım çok pahalı değildir. Birazdan ineceğiz ve yaptıracağız birlikte. Bakalım. Arkadaşlar şimdi ipek kirpik yaptırmaya geldik. Burada bize Türk olduğumuz için indirim de yapıyorlar. <laughs> Ee, burada Defne'nin saçını yapan hanımefendi bize yardımcı olacak. Benim kirpiklerimi yapacak. Şimdi anlaştık. Yaptıracağım. Sonra cilt bakımını da bir soracağız. Orayla da anlaşabilirsek belki cilt bakımı da yaptırırım ama ipek kirpik kesin yaptırıyorum şimdi. Bu arada normalde fiyatı bin beş yüz lira. Bize bin lira yapacak. İpek, ipi, ip. E, İpek kirpik ben bayağıdır istiyordum ama hiç fırsat bulamadım. İzmit'te de böyle yaptıran bir yer bilmiyordum. O yüzden burada yaptırayım dedim.
Bak bunlar da fırçaları, bunlarla bakımını yapacak.
Ay çok güzel. Baksana. <laughs> Böyle tarıyorsun. Bayağı hoş bir ürün. Ay şimdiden çok güzel oldu. <laughs> Hüseyin daha bir şey yapmadım. Ay uyurum ben böyle ya.
Bir saat uyuyabilirsin.
Oh tamam.
Senin kirpiklerin de uzun bayağı.
Evet ama seyrek biraz işte.
Hı, biraz yoğunluk istiyorsun. Yanma var mı canım?
Doğal mı duruyor yoksa çok aşırı abartı mı?
Yok canım, doğru.
Ha. Şimdi kirpiklerim bitti, hemen size göstereyim. Böyle yurt dışındaki gibi aşırı volümlü yaptırmadım. Ben zaten doğal bir şey istiyordum. Zaten zaman geçtikçe kendi kendine düşmeye başlayacak. Şu an çok hafif gözüm doldu ama birazdan o da geçecek. Çok güzel oldu. Ben dediğim gibi doğal bir şey istedim. O yüzden çok beğendim şu an. Bence gayet doğal ve hani Yaşıma uygun bir kirpik. TikTok'ta falan görmüşsünüzdür, böyle full buraları dolu olanlar var. Ben öyle sevmiyorum. Gayet beğendim. Şimdi annemler geliyor. Onlara da göstereceğim. Bakalım onların tepkisi ne olacak. Nasıl? Doğal yaptırdım baba. Çok böyle normalde daha böyle volümlü yaptırıyorlar. Yani nasıl desem böyle çok kaba yaptırıyorlar. Ben böyle daha çok uzun ve seyrek yaptırdım yani böyle.
İpek deyince ben beyaz ya da sarı falan olacak sandım.
Neden?
Ne bir ipek rengi.
Hayır. <laughs> Saçmalama, normal kendi kirpiğin gibi duruyor ama yapma yani. Takma kirpik takmışsın gibi düşün ama sürekli gözünde yani bir ay falan gidiyor. Sonra kendi kendine düşmeye başlıyor.
Bir ay falan bakımlı oluyorsun.
Evet. Bence çok aşırı güzel.
Benim ben çıkayım.
Ya bir de çok fark etmedim babaya yüzümde şu an.
Çok fark etmesi iyi bir şey olmaz da güzel olmuş.
Bence çok fark etti ve çok güzel oldu. Yani çok değiştiriyor kirpik. Ben bir de kirpikleri çok severim.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Daha iyi olamazdı. Elinize sağlık vallahi, süper. Gerçekten çok güzel oldu. Thank you. Şimdi bu spa'nın önüne geldik. Birazdan burada cilt bakımım olacak. Saat altıda, daha bir buçuk saat var. Bir saat sürüyormuş, saat yediye kadar olacak yani. Ve bin altı yüz liraya anlaştık ama hani bin altı yüz biraz size çok gelmiş olabilir ama çok kapsamlı bir bakım olacakmış. Yani böyle işte akne kurutma, sivilcelere gelen iyi bakımlar falan. Böyle delme, deşme her şey olacak. Nasıl anne? Çok güzel olmamış mı? Çok mutluyum. Cilt bakımı için de çok heyecanlıyım aynı zamanda. Daha bir buçuk saat var. Bir buçuk saat nasıl geçecek bilmiyorum. Ne? E, hepsini çektin değil mi?
Ben masaj, annen cilt bakımı, sen cilt bakımı üç bin altı yüz lira.
İki. Oh arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi iki tane cilt bakımı, bir tane de masaj aldık. üç bin altı yüz liraya bayıldık. üç bin altı yüz liraya şimdi masajımızı yaptıracağız. Bakımımızı yaptıracağız. Ay pardon. Ben masaj yaptırmayacağım. Babam masaj yaptıracak. Çünkü onun bacağından ameliyatı var. Bacak masajı yaptıracak. Annemle ben de cilt bakımı yaptıracağız. Toplam hepsi üç bin altı yüz lira. Masaj bin lira, cilt bakımı bin altı yüz lira arkadaşlar, söyleyeyim. Kirpiklerim de böyle. Şimdi kumpiri aldım. Kumpir aldım yani. Annemin yanına gidiyorum. Kumpir yapan çocuk kumpir yaptıktan sonra afiyet olsun Ecrin Hanım dedi. Çok mutlu oldum. <laughs> Şimdi annem bakıma gidiyor. Saat beş randevusuna. Anne heyecanlı mısın? Mutlu musun? Annemden sonra bir saat sonra da benim randevum var. Bakımın yapılacağı oda burası arkadaşlar. Böyle ürünler var. Makineler var. Bakalım annem girecek birazdan, nasıl olacak göreceğiz.
Şimdi biz bir hamam yapacağız cilt bakımından önce. Sıkıldık. Bir de biraz şımartmak istedik kendimizi. Şimdi hamama giriyoruz. Kokuyor, güzel kokuyor. Oha, çok güzel kokuyor lan. Ne kokuyor böyle? Tatlı tat geliyor bak böyle yap. Tatlı şey geliyor mu senin ağzına?
Evet canım.
Niye öyle?
Ne bileyim, müzik de çok hoş.
Bakın bak. Yapıyorum, ağzım tatlanıyor. Ah, bu ne lan? Burası erkek mi? Burası hamam değil ki. Dolu içerisi. Şimdi millet duş alıyorken girmeyelim baba, yani biraz saygı özveri. Gelin biz bir diğer taraflara dolaşalım en iyisi. Girelim mi? Oha! Gel. Allah! <laughs>
Hmm.
Ay çok kötü, nefes alamıyor burada. <coughs> Çok fena. Çık çık çık. Oha, burası daha güzel. Oh. Oh. Ben burayı daha çok beğendim. Burası şey, ne burası? Burası sauna. Demin buhar odasındaydık. Ben saunayı daha çok seviyorum. Şimdi burada bir iki üç dakika takılacağız. Takılalım bakalım. Arkadaşlar bakalım burası kaç derece? altmış seksen derece maşallah. Cehennem resmen. Bu ne böyle? Vallahi k***m yandı. Arkadaşlar popişim yandı burada biraz. <laughs> Çok sıcak. Buraya da İstanbul fotoğrafı yapmışlar. <laughs> Yanan insanlar burada rahatlasın diye herhalde. <laughs> Ciddi çok sıcak ya. seksen derece. Arkadaşlar gelin bir yan tarafları dolaşalım. Burası daha soğuktur belki. Gir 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 anam gir. Oh, burası daha sıcak. Burası daha çok. Yok lan, burası daha az sıcakmış. Burası daha az sıcak arkadaşlar. Burada maksimum beş on dakika durmanız gerekiyor. Fazlası zararlı. Biz iki üç dakikadan fazla durmuyoruz. Genelde burayı insanlar kilo vermek için kullanıyor. Yağlarını eritiyorlar sıcak su. Evet ama saçmaymış arkadaşlar. Burada sadece su kaybediyorsunuz çünkü. Hadi yürü. Yallah hamama. Tamam. Tamam. Burası normal alan. Soğuk su. Şu an bir soğuk suyla yıkanasım var. Gayet rahat. Oh. Mis.
Evet arkadaşlar, hamam da böyleydi. Şimdi cilt bakımına gireceğim. on iki dakikam kaldı. on iki dakika sonra cilt bakımına gireceğim. Aa, heyecanlıyım cilt bakımı için bayağı bir. Burası da göbek taşı. Burada insanlar oturuyor, kese yapıyorsunuz. Çok sıcak. Yine dinlenme salonlarından biri. Burada böyle çok rahat şezlonglar var. Geçen seneki otelde burada kahve şeyleri vardı. Makineler vardı. Burada yok. Sıkılırsanız şurada heykel var. Onunla sohbet edebilirsiniz. Ne haber kanka? Beklemekten ağaç olmuşum. <laughs> Ben de kanka. Ben de beklemekten ağaç oldum. Sen de beklemekten ağaç oldun. <laughs> Şimdi annemin işi bitmek üzere. Annemin işi bitince ben gideceğim. Annem şu an gayet mutlu görünüyor. Biraz yüzünü sıkmışlar o sivilceler için. Ama gayet iyi. Şimdi ben de geçeceğim, bakalım neler olacak. Yüzümün önceki hali bu. <laughs> Birazdan da sonraki halini şey yaparım, gösteririm. Bakayım, hiçbir şey değişmemiş. Evet arkadaşlar, annem çıktı. Hiçbir şey değişmemiş gibi duruyor. Bakalım, ben de gidiyorum ama büyük ihtimalle yine hiçbir şey değişmeyecek. Umarım değişir. bin altı yüz lira yani. Bana bin altı yüz lira verseydin anne, ben seni başka bir şey yapardım yani. İnşallah burası beni değiştirir. Kaldı. Bay bay Doğa.
Çok rahatlayacaksın yüzün.
Harbi mi?
Geleceğim biraz daha yukarı. Uyuyabilirsin.
Uyurum biliyor musun gerçekten? Vallahi uykum geldi şimdi.
Müzikten o.
Evet, olabilir. Üstümüzü de örttüler. <laughs> Tam uyumalık.
İyi geceler. Tişörtü çıkarsa mıydı acaba?
Aslında çok iyi olurdu.
Ecrin çıkar anneciğim.
Çıkart.
Dekolte geçin.
Çıkartayım.
Kıpraşma.
Tamam.
Scrub galiba değil mi?
Evet, peeling.
Peeling.
Seni beyazlatalım da öyle gönderelim.
Süper, süper. Bu beyazlatıcı peelingmiş. Ben de beyazlamak istiyorum zaten. O yüzden iyi oldu. Bir maske yapacağız. Ben daha önce görmüştüm böyle. Kuruyor yüzünüzde. Baya güzel bir şey. Kil maskesi gibi bir şey mi bu?
Soyulur.
Soyulma.
Nemlendirici bir maske. Soyulanları. Ama bunu sürdüğümüzde konuşamayacağız.
Tamam.
Hı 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 hı.
Konuşma, konuşma. Konuşma.
Konuşamıyorum diyorsun. Bir şey de anlamaya çalışıyorum.
Hayır.
Çok güzel soyuldu.
Aynen.
Defne. Orada mı? Defne bak iksir sürdüler yüzüme.
Ay dur Ecrin, şimdi başımıza iş çıkarma.
Güzellik iksiri. <laughs>
Meraklı galiba.
Tamam.
Ne? <laughs>
O da kan dolaşımını arttırıyor. Şu sivilceleri var ya. Bir de onların kurumasına yardımcı oluyor.
Hmm. Oh süper. İyi bari. Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Vallahi elinize sağlık.
Yardımcı oluyor. Yüzüne fazla oynama, tamam mı?
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Cilt bakımım bitti. Şimdi odaya çıkıyoruz. Ben şimdi giyindim. Kombinim böyle. Bir eteğim var. Böyle bir krem üstüm var. O mavi elbiseyi giymeyeceğim. Almıştım ama giymeyeceğim. Beğenmedim. Kirpiklerime zaten maskara falan sürmeyeceğim. Sadece yüzüme kapatıcı süreceğim makyaj olarak. Sonra çıkacağım. Yüzüm şu an çok kızarık çünkü sıktılar. Bu akne tedavisi uyguladılar yüzüme. Bana bu arada cilt bakımı yapan kadın çok tatlıydı. Evet. Far süreceğim o kadar. Başka bir şey yapmayacağım cildime, yüzüme. Zaten kirpiklerim ipek. Makyajım bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bir de allık mı sürseydim? <laughs> Bir de allık süreceğim o kadar. Odadan çıktık. Makyajım böyle görünüyor. Bence kirpik yüzde çok fazla şey değiştiriyor bu arada. O yüzden ben gayet şu an mutluyum ipek kirpiklerimden. Hatta yaz bitmeden bir kere daha yaptırırım belki de İzmit'te dönünce. Şimdi alakarte yiyeceğiz bugün. Alakarte balık ürünleri yiyeceğiz. Normalde biz hep Asya alakartesine gidiyorduk. Ne? beş dakikadır asansör bekliyorum. beş. Beşinci kattaymış. Normalde arkadaşlar biz alakartede hep Asya alakartesine gidiyorduk. Ama bu sene bir değişiklik olsun istedik. Sushi yerine ıstakoz falan yiyeceğiz. Aslında benim çok mideme hitap etmiyor ama karides falan varsa karides yerim. İnşallah vardır. Bu arada gerçekten çok karardım ya. Aşırı karardım. Geldik. Çok güzel bir yere benziyor.
Balık çorbası var. Baya garip bir şey. Şimdi siparişlerimizi söyledik, gelmesini bekliyoruz. Ben ne söyledim? Ben karides söyledim. Karides, kalamar, çupra, bir sürü şey söyledik. Bakalım nasıl şeyler gelecek. Çorba bile söyledik. Hayırlısı. Biraz dışarısını dolaştıracağım. Vay, manzara çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz otelin bu dış tarafını gösteriyor. Burada başka bir otel var. Burada böyle shoplar var. Otelin terastan görünümü de böyle. Gayet güzel. Müthiş bir manzara. Yani alakartaya yakışır bir manzara, öyle söyleyeyim. Bu arada burada bir sürü alakarte var. Meksika alakartesi var, Türk mutfağı var. İşte biz balık ürünleri seçtik. Asya mutfağı var. Biz onlara gitmedik. Yani Türk mutfağına da gidebilirdik aslında ama bence deniz deniz ürünleri de gayet güzel. Oteli bıraktığımız için üzülüyor muyum? Hayır. Çünkü artık evimi özledim. Yoruldum. Gez gez nereye kadar. Ama oteli özleyecek miyim? Evet. Çünkü bir yılda otele gitmeyeceğim. Babamı ikna edebilirsem Bodrum'a gitmeyi düşünüyorum. Annemi kafalamak çok kolay oldu. İşin zor kısmı babam. Babamı da ikna etme aşamasındayım. Bodrum'a gidersem belki bir tane böyle büyük bir vlog yaparım. Çünkü orada çok kalmam yani. üç dört günlük bir tatil olur. Orada benim arkadaşlarım var. Gidersem arkadaşlarımın yanına gideceğim. Öyle bir aile tatili gibi olmayacak. Şimdi içeride yemeğimizi bekleyeceğiz. Yemeğin gelmesi biraz uzun sürüyormuş. Herhalde bir otuz kırk dakikayı bulur diye düşünüyorum. Bizim hala yemeklerimiz gelmedi ama içecekler geldi. Bir de çorbalar geldi. Çorba balık çorbasıydı. Beğendim. İçtim. Yani içinde böyle küçük balık parçaları vardı. Suyu da güzel. Gayet iyi bence çorba.
Ben de beğendim.
Bayağı lezzetli. Alakartayı beğendim. Şimdi yemekleri bekliyoruz. Onlar da birazdan gelir herhalde. Ara sıcak olarak karides istemiştik. Karidesimiz geldi. Şimdi yiyeceğiz bakalım tadı nasıl. Beğenecek miyim bilmiyorum. İnşallah beğenirim. Arkadaşlar bu jumbo karides pahalıymış.
Koku yok. Kuyruğunu şöyle ayır.
Baba değişelim, ben bunu istemiyorum.
Kalamar gelecek.
Bayağı iyi. Onu bir tatmak istiyorum jumbo'nu.
Tat bakalım.
Beğendim. Hangisi? Yemek molası verdik. Daha ana yemeklerimiz gelmedi. Burada ay var. Bayağı güzel görünüyor. Hüseyin şarkı söylüyor. Böyle. Gayet her şey güzel. Şimdi geri dönüyorum yemeğe. Balığımız geldi. Şimdi yiyeceğiz. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Çupranın tadı çok güzel. Şu an yiyorum. Manyak iyi yani. Müthiş. Bitireceğim hepsini. Şimdi kalkıyoruz çünkü çok fena yedik ve çok doyduk. Ee, mini club'a gideceğiz. Defne bugün mini club'da tişört yapmış. Onu dağıtacaklarmış. Onu alacağız. Sonra otururuz çay bahçesinde. Çay bahçesi diyorum ya. Bahçede işte yani. Çay bahçesi dedim. İniyoruz aşağı bakalım ne yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi artık bu videoyu kapatıyorum. Çünkü beşinci günün de sonuna geldik. Ben beşinci günün akşamında da yine diğer akşamlar olduğu gibi gerek arkadaşlarımla gerek kardeşimle voleybol oynadım. Gösterileri izledim, soğuk kokteyller içtim ve güzel vakit geçirdim. Bu otelde genelde akşam yemeğinden sonraki zamanlar çok eğlenceli oluyordu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Yarın tatil vlog altı dönüş vlogunu çekiyor olacağım.
Defne Çoban.
O videoyu da sakın izlemeyi unutmayın.
Çobanı da var, gel.
Bu videoyu kapatıyorum.
Ne gülüyorsun, gel.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gel şöyle gel. Gel azıcık öne gel, gel. Heh.
Kendinize çok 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 iyi bakın.
Dur önce şunu bir koyalım şöyle.
Hepinize iyi tatiller dilerim.
Heh. Aynı sana benziyor, gördün mü? Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba? Kaç yaşındasın?
Yedi.
Anne baba nerede? Ha, anne mi? Tamam. Nereden geliyorsun? Bulgaristan mı? Nereden?
Bir.
Çorum mu?
Ne?
İzmir'den mi?
Hı hı.
Tamam. İzmit mi İzmir mi? İzmit. Okey. İzmit'ten geliyor. Defne, bu da senin. Bir alkışlayalım, abdestmen aplaus Defne. Okey.